Evet, bu şekilde üçgen modelimi istediğim büyüklüğe gelesiye kadar ördüm. Hemen sayayım fıstık sayısını iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane olasıya kadar ördüm. Daha büyük modeller için on altıya kadar da yapabilirsiniz. Bu sayı benim için ideal. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ve on dörde kadar ördüm. Şimdi bu parçadan bir tane daha yapıyoruz. Yaptığımız puf çiçeği birleştirme yapmadan monte edeceğiz. Hemen dikilişini göstereceğim bu şekilde. Böyle ayarlayın. Ve dikilişini de kısa bir şekilde göstereceğim. E, lif ipinden bir katını ayırdım. Düğüm attıktan sonra hemen böyle yarısından alıyorum. Ve puf çiçeğin üzerinden bu şekilde çıkıyorum. Ve tekrar yine aynı noktadan çıktığım noktadan diğer puf çiçeğin üzerinden böyle çıkıyoruz. Sıkı bir şekilde böyle dikelim ve tamamlayalım etrafını. Böyle dikimi de kolay oluyor. Arkasına geçse de fark etmez çünkü kese olacağı için böyle püf noktası aynı yerden tekrar çıkıp e, girip puf çiçeğin üzerine böyle iğnemizi çıkarmak. Evet, bu şekilde dikilişini de çok kısa bir şekilde gösterdim. Tamamlayalım ve birleştirmeye geçelim. Evet, bu şekilde dikimini de tamamladım. Arkasına geçmiyor zaten, bu şekilde güzel oluyor. Sıkı bir şekilde dikimini yapalım. Şimdi birleştirme yapacağız. Hemen iki parçayı birbirine birleştirelim. İki tane bir, iki tane bırakacağım buradan. Yine sondan da bir ve iki tane bırakarak bu şekilde bir birleştirmemizi şöyle yapacağız. Hemen ipimizi sabitleyelim. bir, iki, arkadan da bir, iki, buraya yine aynı renk ipimi sabitleyelim. Evet, aynı renk ipimi dediğim gibi bir iki tane bıraktım. Buraya sabitledim. üç zincirle sıkılaştırıp buraya ikisini bir alarak fıstık yapıp kapatalım. İkisini bir alıyorum.
Kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan şimdi tek parçasını alarak ikili kapatarak devam ediyoruz. İkisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya bir tane, hemen yan tarafa yine ikisini kapatarak devam ediyoruz. İkili kapatarak kese kısmımızın ağız kısmını örüyoruz. Buraya bir tane, hemen yan tarafa. Bu şekilde yine ikili kapatarak devam edelim. Evet, şöyle bir bakalım. İkili kapatarak devam edelim. Evet, bu şekilde ikili kapatarak devam ediyoruz. İkili kapatarak geliyoruz. Şimdi son iki tanesini de yine ikili kapatacağız. Fakat birleştirme yapacağız. Birleştirme yaparak ikili kapatacağız. Buraya bir tane ve buraya kapatmadan hemen arkadaki yere de bir iki tane bırakıyoruz. Bu şekilde ikisini bir alarak böyle ikili kapatıyoruz. Birleştirmemizi yaptık. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane ilmek aldım ve çevirdim modeli. Arkasını çevirdik. Zaten buraya batmıştık. Sıradaki yere. Bu şekilde yine ikili kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar kapattım yere bir, hemen yan tarafa ikili kapatmaya devam ediyorum. Sıra sonunu birlikte yapacağız. İkili kapatarak devam edelim. Hemen yan tarafa. Buraya bir, yan tarafa. Evet. İkili kapatarak devam edelim. Sıra sonunu birlikte örelim. Evet, ikili kapatarak devam ettik ve sıra sonuna geldik. Şöyle göstereyim. Burada bir tane batılacak yer var. Burayla birleştirme yapacağız üçlü. Burada son bir tane yerimiz var. Şimdi buraya bir tane, buraya bir tane, son nokta yapıyorum ikinciyi.
Kapatmıyorum. Hemen başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum. Buraya. Başladığımız fıstığın üzerine yapıyorum üçüncüyü. Bu şekilde tığımda üç tane olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Evet, bundan sonrası daha kolay olacaktır. Birleştirmeleri falan yaptık. Her noktaya batarak şimdi ikili kapatıyoruz. Sıra sonunu birlikte yapacağız. Buraya bir tane yapıp kapattım. Bir zincir tekrar yapıyorum. Buraya tekrar yaptım. Hemen sıradaki noktaya buraya yapıyoruz. Bu şekilde yine ikili kapatarak devam ediyoruz. Her noktaya atlamadan her noktaya batarak ikili kapatıyoruz. Sıra sonunu yine birlikte yapalım. Buraya bir tane, hemen yan tarafa. Evet, bu şekilde her noktaya batarak ikili kapatıyoruz. Buradan başladık. Her noktaya batarak ikili kapatalım ve sıra sonuna gelelim. Sıra sonunu birlikte yapacağız. Buralarda dahil olmak üzere her noktaya batarak ikili kapatalım. Evet, ikili kapatarak her noktaya batarak ikili kapatıyoruz. Şimdi sıra sonuna geldik. Sıra sonunu birlikte yapacağız ve bu şekilde ağız kısmının uzunluğunu birkaç sıra daha örebilirsiniz ya da az da yapabilirsiniz uzunluğunu. Şimdi burada son batılacak yerimiz var. Burası da başlangıç fıstığımız. Orayı her zaman üçlü kapatıyoruz. Buraya bir tane, son yere ikinciyi yapıyorum. Buraya ikinciyi yaptım. Başlangıç fıstığının üzerine de üçüncüyü yapıyorum. Bu şekilde tığımda yine üç tane olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Evet, bu şekilde sıra sonunda böyle gayet düzgün bir şekilde oluyor. Ve devam ediyoruz. Devam etmek istediğimiz yerde e, sırasıyla yapıyoruz. Üçlü kapattığım yere bir tane yapıp kapattım. Bir zincir. Tekrar istediğimiz sırada örebiliriz. Bu şekilde ikili Kapatıyorum ve buradan devam ettik. Üçlü kapattığımız yerden bir tane fıstık yapıp kapattık. İkili kapatarak her noktaya batarak ikili kapatıyoruz. Sıra sonuna gelince batılacak bir tane yer kaldığı zaman burayla birlikte üçlü kapatıyoruz. Evet, bu şekilde ağız kısmının uzunluğunu dilediğimiz kadar birkaç sıra daha örebilir ya da daha kısa da yapabilirsiniz. Bu şekilde üç sırada da kalabilir, dört sırada örebilirsiniz. Bu şekilde tamamlayalım ve birleştirmeye geçelim. Evet, ağız kısmını tamamladıktan sonra dediğim gibi birkaç sıra daha örebilirsiniz. Ne kadar uzunluğunu seviyorsanız. Puf çiçekleri biraz daha yukarıya da dikebilirsiniz. Bunu da söylemek isterim. Ve şimdi birleştirmeye geçeceğiz. Hemen buradaki ağız kısmından aynı renk ipimizi tekrar sabitleyelim. Evet, buraya ipimi sabitledim. dört zincir yapalım. Elinizin durumuna göre fıstık boyunda yaptım, sabitledim. Tekrar bir, iki, üç ve dört zincir yaptım. Geldim, ikisini bir alarak buraya böyle sabitliyorum. Buraya kenar oyası yapmadan zincirli birleştirme yaptık. Şimdi kenar oyasına geçiyoruz. Yine üç zincir yapayım ben. Buraya bir adet fıstık yapıp kapatalım. İkisini bir alarak yapıyoruz artık işlemimize. Öyle devam ediyoruz. Köşeye bir tane yapıp kapattım. Bir zincir yapıyorum. İlmeği uzattım. Normal boy örümcek. Tekrar üst üste iki tane yapacağız. Bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde. İki tane yaptıktan sonra fıstığın üzerine böyle sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar ilmeği uzattım. Örümcek. Üst üste iki tane. Buradaki fıstığın üzerine böyle sabitliyorum. Evet, bu işlemi iki veya üç sefer tekrarlayabilirsiniz. Bu şekilde iki tane oluyor. Eğer bir tane daha yaparsanız üç tane olacak. İki tane yapmayı tercih edeceğim ben. Bir zincir yaptım. Tekrar ilmeği uzattım. Örümcek yapıyorum. Yine ikisini bir alarak bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Evet, kenar oyasını da bu şekilde yapacağım. Dediğim gibi üç tane de yapabilirsiniz. Böyle yapacağım. Tekrar ilmeği uzatıyoruz. Örümcek yapıyoruz. İlmek aldım. Böyle ilmek aldım. İkisini bir alarak fıstık yaparak Fıstığımı yaptıktan sonra tekrar bir zincir yapıyorum. Buradaki işlemin aynısını buraya yapıyoruz ve bu şekilde kenar oyasını tamamlıyoruz. Üst üste iki tane yaptıktan sonra buraya sabitliyorum fıstığın üzerine. Evet, aynı işlemleri yapıyoruz. Bir tane yaptık. İkinciyi de yaptık bu şekilde. Fıstığın üzerine sabitliyoruz. Bir zincir yapıyoruz. Tekrar ilmeği uzattım. Normal boy örümceğimi yaptım ve hemen yan tarafa sabitliyorum. Evet, bu şekilde kenar oyasını da bu şekilde yapacağım. Takım olduğu için takım olarak böyle tamamlayalım. Evet, kenar oyasını da aynı gösterdiğim yöntemle tamamladım. Şöyle yakından da bakalım. Böyle üç yapraklı yaptım. Dilerseniz gösterdiğim gibi iki yapraklı da yapabilirsiniz. Ben takım olduğu için üç yapraklı olarak tamamladım. Modelim bu şekildeydi. Böyle buraya kadar tamamlıyoruz. üç zincirle aşağıya sabitleyip tekrar zincirlerle devam ediyoruz sıra sonunda. Bu şekilde. Şöyle ağız kısmını da göstereyim. Ağız kısmında aynı şekilde kenar oyasını böyle yapıyoruz. Diğer kısmını diğer kısmını da tamamlıyoruz. Bu şekilde harika, çok güzel bir model oluyor. Takım olarak yapabilirsiniz. Örmenizi tavsiye ediyorum. Puf çiçekli güzel bir kese lif modeli oldu. Evet, böyle. Şöyle diğer parçasını da göstereyim hemen. Baklava dilimli olanı da bu şekilde kanalımda mevcut yapımı. Bu da çok güzel oldu gerçekten. Örmenizi tavsiye ediyorum. Hem de yapımları çok kolay. Güzel modeller, çeyizlik modeller. Böyle takım olarak yapabilirsiniz. Evet, modelim bu şekildeydi. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.